Merhaba arkadaşlar, ben Nedim. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar bu videomda size zombi ev, iskelet ev ve örümcek evi göstereceğim. Videoya başlamadan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ilk önce hangi evi gezsek, hangi evi gezsek? İskelet evi gez- gezelim arkadaşlar. Şöyle merdivenden çıkalım. Şöyle çıkalım. Hoppa. Şöyle açalım. Hoppa. Arkadaşlar bizi böyle bir iskelet karşılıyor. Arkadaşlar böyle masa, sandalyeler. Şöyle bir tablomuz var arkadaşlar. Şöyle tablo. Şöyle mutfak kısmı var. Fırın arkadaşlar. Fırın arkadaşlar var. Yukarı kat herhalde yatak odası. Evet arkadaşlar, yatak odası. Böyle yataklar. Şöyle sandıkta ne var? Kazma, kürek, ok ve yay. Arkadaşlar böyle her... Arkadaşlar iskelet çok kitap okumayı seviyor arkadaşlar herhalde. Bir sürü kitaplık var. Şimdi aşağı inelim. Allah Allah, bu kapı ne arkadaşlar? Girelim. Arkadaşlar balkon kapısı, böyle bir balkon karşılıyor arkadaşlar. Şöyle çiçekler, koltuklar. Çok güzel arkadaşlar. Güzel bir ev. Şimdi arkadaşlar ikinci evimizi gezelim. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar iskelet evi gezdik. Şimdi arkadaşlar zombi evi gezelim arkadaşlar. Zombi eve bakalım. Şöyle çıkalım. Hop. Arkadaşlar burada da bizi böyle bir zombi karşılıyor. Arkadaşlar yatak, masa, sandalye. Böyle arkadaşlar lamba, kitaplıklar. Böyle sandık. Et var arkadaşlar. Kılıç, zümrüt, kömür. Şöyle vazolarımız var. Fırın kısmı var. Mutfak kısmı. Bu ev de güzel arkadaşlar. Fena değil. Şimdi arkadaşlar son evimiz örümcek ev. Örümcek eve bakalım.
Arkadaşlar içeri zombi girmiş ya. Kesin içerisi çok pistir. Gelen giden giriyor. İskelet var. Arkadaşlar böyle örümcek ağları her taraf arkadaşlar. Şöyle masa, fırınlar, yatak. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar çok pis her taraf örümcek ağı ya. Gelen giden giriyor içeri arkadaşlar. Baksanıza. Çok kötü olmuş arkadaşlar bu ev. Hiç beğenmedim. Arkadaşlar örümcek evi, iskelet evi ve zombi evi gezdik arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara hangi ev daha güzel olmuş yazın arkadaşlar. Bence en güzeli iskelet ev arkadaşlar. Onunki daha güzel olmuş. Öbürleri bir zombi evinki biraz küçüktü. Örümcek evinki de pisti arkadaşlar. Çok kirliydi. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.